Nasılsınız Berat Bey?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
İyiyiz, çok teşekkür ederiz. Güzel bir Beykoz gününe denk geldik galiba. Sessiz, sakin.
Evet.
Hem de burada böyle güven gerektiren de bir şey konuşuyor olacağız. O yüzden çok memnunum açıkçası. Öncelikle sizi tanımak istiyoruz.
Tabii ismim Berat.
Hı hı.
5 ila 6 sene arasında bu işi yapıyorum.
Hı hı.
Çıraklığından geldim yani bu işin.
Çok küçüklükten beri o zaman yapıyorsunuz.
Evet. Çok küçüklükten beri bu işi yapıyorum.
Hı hı.
Şu anda kendi dükkanımızı açtık. Yeni bir dükkan.
Hı hı.
Bu dükkanda birçok aksesuar.
Neler var? Evet, tabii en önce de telefon hayatımızın en merkezindeki şey.
Tabii telefon, sıfır telefonlar alımı, satımı, ikinci ellerin alımı, satımı.
Hı hı.
Ondan sonra teknik servisimiz var. Çok büyük bir teknik servis ağı yaptık buraya.
Evet. Hı hı.
Ardından akla gelebilecek bütün aksesuar çeşitlerimiz mevcut bu dükkanda.
Hı hı. Tabii telefon vesaire bunları söyledik ama bilgisayarda olduğunu gördüm açıkçası.
Tabii bilgisayar, ondan sonra oyun konsolları hepsi mevcut.
Hı hı.
Yani teknolojiye dair her şey var aslında.
Her şey var.
Sadece telefon değil.
Şimdi biliyorsunuz sıfır almakla bir şeyi ikinci almak arasında çok fark oluyor ve insanlar artık ikinci ele doğru yönelmeye başladılar ister istemez.
Evet.
İkinci elde alırken nelere dikkat etmeli insanlar? Birazcık önce telefon hakkında konuşalım, sonra size geçelim.
Şöyle, önce ikinci el alırken bir kere güvenilir bir yerden alınması gerekiyor.
Hı hı.
Bu işin zaten şeyi bu.
Hı hı.
Bizler ikinci el telefonu alırken 14 tane farklı testten geçiriyoruz. Kendi firmamız olarak. Ondan sonra tezgaha koyup satışa sunuyoruz.
Hı hı.
İnsanların da güvenilir bir yerden alması o yüzden çok önemli. Bu şekilde ikinci el telefon alırken.
Hı hı. Bilgisayarda peki nasıl değişiyor bu durum?
Bilgisayarda da yine aynı şekilde, yani güvenilir yer, her zaman garanti veren bir firma, testleri iyi yapılmış, kontrolleri iyi yapılmış bir mağazadan alınması gerekiyor yani.
Hı hı. Hı hı. Telefonlarımızın garanti süresi peki sıfır da olsa hani hepsi için
Sıfır telefonlarda zaten 2 sene garantisi oluyor. İkinci el garantisi bitmiş telefonlarda ise biz mağaza olarak 6 ay garanti veriyoruz.
6 ay garanti veriyoruz.
Evet.
Hı hı.
Telefonlarımızın zaten sunmuş olduğumuz telefonların hiçbir şeyi değişmemiş. Her şeyi kontrolleri yapılmış bir telefon.
Hı hı.
Bu şekilde oluyor.
Çok güzel. Peki teknik servis süreçleri biliyorsunuz.
Teknik servis süreçleri de şöyle. Buraya teknik servisi çok kaliteli bir teknik servis koyduk. Parçaların hepsi orijinal ve garantili teknik servis yapıyoruz.
Hı hı.
O şekilde oluyor yani.
Ne kadar zamanda teslim yapılıyor?
Teslim ortalama bir gün sürüyor.
Hı hı.
Ama anakart tamirlerinde teslim 3 ila 5 güne kadar uzayabiliyor.
Yani maksimum 5 güne mi?
Evet, maç 5 gün oluyor maksimum.
Hı hı. Şimdi teknik serviste insanların çok soru işaretleri oluyor açıkçası. Bunlardan biri de benim. Aslında bir müşteriniz de benim gerçekten. Biliyorsunuz insanlar teknik servise verdikleri zaman telefonu istediğimiz gibi bazen geri alamayabiliyoruz.
Evet.
Ve hani emin olamıyoruz yaparken doğru mu yapıldı? Ve bir telefon açıkçası benim inandığım bir şey bu. Bir telefon bozulduktan sonra tekrar bozulacağına inananlardan biriyim. Yani Murphy kanunu olarak geçiyor bu ama gerçekten çok inanıyorum.
Evet.
Gerçekten teknik servis sıfır bir telefon ve hani birkaç sene kullandık, bir sene kullandık, anakartta bir şey yaşandı ya da ekranda işte bir şey yaşandı ve size getirdik biz telefonu.
Evet.
Bunu sağlam alacağımıza dair o güveni nasıl oluşturuyorsunuz insanlarda?
Şöyle, teknik serviste zaten cihazı açarken müşteri yanımızda oluyor. İsterse beraber açıp arızayı beraber görebiliriz.
Beraber yürüdükten sonra ona arızayı tespit ettikten sonra gösteriyoruz bu parçanın değişmesi gerektiğini. O da onay verirse zaten değişime başlıyoruz o saatten sonra. Değiştiğimiz parçada zaten garanti verdiğimiz için böyle sorunlar çok karşılaşmıyoruz yani.
Harika. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.